Sağdan gireceğiz. Araba kullanıyorum ama hocam araba kurtaramıyorum diyenler kesinlikle ellerinizde sıkıntı vardır. Şimdi sağa dönüş yapacağız. Sağa dönerken elimiz saat on ikide ve şurası boş kalacak. Dönüşümüzü yapıyoruz hemen. Evet, daha yavaş. Bakın bunu böyle bir kere kırıp burada tutmak zorundayız. Yetti mi? Yetti. Bakın arkadaşlar şu açıdan ve bırakıyoruz. Çok da bırakmıyoruz. Çok bırakırsak fark ettin değil mi?
Evet, kendi şeridimiz, yani kendi güzergahımızdan çıkmış oluyoruz.
Evet, farkındalığımızı kaybettiğimiz noktada sıkıntı yaşıyoruz.
E, toparlamak.
Evet, arkadaşlar devam edelim. Araba kullanmaktan ziyade kurtarmayı öğrenmek zorundasınız. Unutmayın. Bu Sibel Hoca'nın her daim söylediği bir söz. Araba kullanmaktan ziyade gir sağdan. Heh, giriyoruz ve bitti. Bu kadar. Bu kadar. Devam edelim. İşte bu kurtarma arkadaşlar. Ve şöyle tutuyor. Güzel oldu değil mi? Ee, severim ben seni. Alıştın. Devam ediyoruz. Sağdan giriyoruz tekrar. Sağ dönüş bir ayrıdır arkadaşlar. Sola dönüş sistemi bir ayrıdır. Devam ediyoruz. İçten alıyoruz. Saatimiz saat on ikide elimize aldık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bak şöyle. Al şimdi öbür elini de bekletme. Ve bitti. Bak ne güzel. Kimseye zararımız ziyanımız olmadan dönüşümüzü tamam.